Allah'ın Resulü buyurur ki, insanlar Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka sözü dinlenecek varlık yoktur. Allah'tan başka çektiği yere gidilecek varlık yoktur. Allah'tan başka yasaları uygulanacak varlık yoktur deyinceye kadar ve benim de Allah'ın elçisi olduğumu kabul edinceye kadar ben onlarla savaşmakla emrolundum. İşte İslam'ın savaşının hedefi budur. İslam'ın savaşının hedefi yeryüzünde sulta kurmak değildir. İslam'ın savaşının hedefi ganimete ulaşmak değildir. İslam'ın savaşının hedefi ülkelerin yeraltı, yerüstü kaynaklarına ulaşmak, göz dikmek değildir. İslam'ın savaşının hedefi petrol yataklarına ulaşmak değildir. İslam'ın savaşının hedefi kendi ırkını diğer ırklara üstün kılmak da değildir. İslam'ın savaşının hedefi insanlığı eşyaya tapınmaktan kurtarmak, insanlığı kendisi gibi insanlara tapınmaktan kurtarmaktır.